Hepimizin mutlaka hazırlanması gereken günler vardır. Bazen başarılı geçmesini dilediğimiz bir gün için, bazense yakın bir dostumuzun coşkulu anını paylaşmak için. Ama bazen içinden sana seslenen, yolunu aydınlatan, kalbini hızlandıran bir ses zihninde yankılanır. Çocuk der, unutma ve kendini tutamaz, hazırlanır gidersin. Sevgiyle, minnetle, hasretle buluşursun. Ve dersin ki, hiç unutmadık.